Turu yapıyoruz. Hadi görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu seçimlerden önce verdiği vaatleri yerine getirmeye devam ediyor. Başkan Mahallenizde projesi kapsamında mahalleleri gezen Başkan Koloğlu'nun bu ayki durağı Yeni Mahalle oldu. Meclis üyeleri ve belediye personeli ile birlikte Yeni Mahalleyi ziyaret eden Koloğlu, sokak sokak gezerek mahalle sakinlerinin sorunlarını dinledi.
Duvarın sonuna kadar. Bir yazı yazıyoruz.
Tamam başkanım.
Ee, oturuyorsa otursun, oturmuyorsa yıksın, yıkmıyorsa biz yıkacağız. Bir süre verin ona, tamam mı? Bu da böyle metruk şey zaten sıkıntılı yani. Kanalizasyon ve yol.
E, konuşsam konuşamıyorum, konuşmasam konuşamıyorum.
Niye?
E şimdi haliyle kanalizasyon ki taşıyor. Ben rahatsızım bak, sesim kısılıyor benim.
Tamam, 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 tamam.
Şikayetleri not olan Koloğlu gezi sonrasında şu kararların alındığını açıkladı. Mahalle ziyaretlerimiz devam ediyor. Bu ay Yeni Mahalle sakinleriyle bir araya geldik. Mahalledeki vatandaşların talepleri doğrultusunda Şehit Mesut Kıroğlu Caddesi'nde kasis yapılması kararı aldık. Çıkmaz sokakta kilit parke taşı örülecek. Cadde üzerindeki kaldırımlar düzenlenecek. Metruk binalar düzene sokulacak. Avlayan beş yola kavşak yapımı başlanacak. Bu çalışmalarımızı en kısa sürede başlayıp mahallemizin isteklerini yerine getireceğiz.